Ben deprem bölgesinin milletvekiliyim. Ee, büyük bir iki yıla yakın oldu biliyorsunuz. Büyük bir yıkım yaşadık. Doğal bir afet yaşadık. Ee, ve o zamanki Türkiye'deki özellikle e, bu konuda e, çok takipçilerin o süreçte ne yaptığını biliyorum. Bir kısmı iyi niyetle katkı sağlamak için yaptılar. Bir kısmı gerçekten süreci sabote etmek için yapmışlardı. Hepimiz hatırlıyoruz. Şimdi e, yıl sonu, evet yıl sonu, yıl, evet ahlaksızlar.
Yalan haberler yapıldı hocam. Baraj patladı dediler. Hepsi utanmadan geziyor ortalıkta şimdi. Evet.
Bunu söylemek zorundayım. Çünkü iki yıl içinde e, Türkiye gibi bir ülke iki yüz bin konut teslim etti hocam. iki yüz bin. Bu öyle dikkat edin.
iki bin yirmi dört sonu itibariyle iki yüz bin konut teslim edildi.
Evet, iki yüz bin konut. Bunu şöyle bunu bunu şöyle söyle, dikkat et. Lego teslim edildi falan demiyorum. Türkiye gibi bir devlet iki yüz bin konutu yaptı ve teslim etti. Şimdi Amerika'daki duruma bakıyoruz. Bunlar içinde diyorlar sigortalı Amerikan hükümeti ödemeyecek bunları.
Evet.
Hiç kimse de Amerikan hükümeti bunu ödesin falan demiyor.
Evet.
Evde yapmayacak.
Evde yapmayacak. Şimdi ne yapacak?
Sigorta şirketlerine Allah kolaylık versin diyorlar.
Sigorta şirketleri sigortası varsa ödeyecek. Hepsini ödeye, ödemeyeceği de söylüyorlar. Bir kısmı çekilmiş, bir kısmı işte iflas edecek diyorlar. yüzde yirmisi bile bunların ödenmez konuşmalarını yapıldığını görüyorsunuz. Ama burada evi olan bizim arkadaşlarımızın bir kısmı da geçmiş olsun diyeyim onlara. Fakat bir çağrı yapın o zaman. Artistlik yapacağınıza.
Nerede bu Los Angeles şey valisi, itfaiyesi?
Nerede bu? Hayır, valisi, ne bileyim işte belediye başkanısı, itfaiyesi, nerede dünyanın en güçlü Amerika filan?
Ne olacak bu Los Angeles'ın hali?
Şey, liyakat yok.
Yani şey yapın, yazın abi, yaz, yazabiliyorsanız bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse diyecekler ki ne, Türkiye ne yardım etmiyor diye atacaklar. Bu kadar körler. Şimdi onu konuşuyorsunuz ya, bunlara bakmak lazım.
Yakında Türkiye ödesin derler.
En ufak bir en ufak bir süreç olduğunda, en ufak bir düşünün.
Bizim.
İyi hatırlıyorum ben. Bizde biliyorsunuz yangın oluyor, sel oluyor. İlgili bakanların, ben bir İçişleri Bakanı Soylu'nun, Sayın Süleyman Soylu'nun kırk bir gün Ankara'ya gelmediğini biliyorum. kırk bir gün. Hmm. O zaman polis akademisi, polis akademisinde çalışıyordum. Bir, kırk bir gün Ankara'ya gelmedi. E diğer baka, bakanlara bakıyorsunuz. Şu anda Murat Kurum e, yeni biliyorsunuz en son atanan bakanlardan bir tanesi yedi defa Kahramanmaraş'a geldi. E, diğer deprem illerine bakıyorsunuz. Hükümetin yetkilileri yoğun bir şekilde e, bu süreci ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. E, onu bile görmeyerek e, laf atanların hadi bakayım gücünüz yetiyorsa atın. Yani bir tweet atarım da e, ekmeğim kesilir korkusu yaşıyorlar, biliyor musunuz çoğu? Ya, yani onların ismi bir kısmı gezi olaylarının içinde, yani biliyorum onları. Baktım acaba bir şey yazacaklar mı diye bugün itibariyle baktım.
Bir kısmının ismi de şimdi dizi skandalında geçiyor.
Hiç skandalında geçiyor. At bakayım hadi. Hani bizim orada bir laf var. Gotik gotik geziyorsun diyorlar. At hadi göreyim seni.